Değerli adaylar, 2020-2021 öğretim yılı Selçuk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Özel Yetenek Parkuru'nu tanıtıyorum. Aday, fotosel kapısının 1 metre gerisinde belirlenmiş olan alandan görevli öğretim elemanının "Çıkabilirsin" komutuyla parkura başlar. Birinci etapta düz bir eksende belirlenen alandan öne düz taklayla ikinci etaba geçer. İkinci etap bölümünde sağ ayak sağ lastik, sol ayak sol lastik içine gelecek şekilde senkronize geçişini tamamlar ve üçüncü etap olan bant üzerinden sıçrama hareketine başlar. Çift ayak düşüş esas alınan sıçrama hareketlerinde 10 başarılı hareketi yapan aday diğer parkur etabına geçer. Burada dilediği yönden başlayabileceği etapta slalom geçişlerini yine dilediği şekilde yapma hakkına sahiptir. Ve etabı bitirdikten sonra son etap olan üstten, alttan, üstten, alttan engel geçişini tamamlayarak fotosel kapısından parkuru bitirir.